Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde tablet kalemi yapacağız. Yani tabletlerle elinizde hiç uğraşmayacaksınız. Sadece o kalemle güzelce rahatla oynayacağınız bir kalem yapacağız. Şimdi malzemelerimizi sayayım size. Ben mutfakta olmadığım için kendi odamdayım. O yüzden kaba su doldurdum şöyle. Göstereyim. İçinde su var. Şöyle kaba su doldurdum ve getirdim. Malzemelerimiz su, kalem. Ee, ben kurşun kalem kullanıyorum. Kurşun kalem rengi fark etmiyor. Sadece ben bu azıcık küçük diye ve azıcık büyük ve boyu uygun olduğu için ben bu kalemi kullandım. Yeşil. Ve diğer malzememiz arkadaşlar peçete. Yani tüm malzemeleri söyleyeyim. Su, kalem ve peçete. Üç malzemeyle e, tablet kalemi yapacağız. Şimdi nasıl başlayacağız? Şöyle başlayacağız arkadaşlar. Kalemimize şöyle suyumuzu ortamıza alalım. Hı. Kalemimizi arkadaşlar şöyle suyumuzun içine batırıyoruz. Şöyle her tarafı ıslanması gerekiyor ama. Şöyle batırıyoruz. O sırada o ıslansın orada, ben de bir tane peçete çıkartacağım. Şöyle kaç tane getirdim bilmiyorum ama bir tanesini kopartıyorum. Yetmezse yine mutfaktan alırım. Şöyle peçetemi çıkardım. Şuraya koyalım. Şöyle siz de görün. Şöyle tamam. Şöyle yavaşça. Kalemimi güzelce ıslattım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kalemimi ıslattım ve peçetenin üstüne yatırıyorum kalemimi. Tamam. Ellerimde de su kaldı. Neyse. Şimdi suyumuzu bir kenarıya alalım. Şimdi şu hani peçetenin üstüne koyduğumuz kalemimiz var ya, onu şöyle peçeteye güzelce sarıyoruz. Şöyle sardık. Tamam. Şimdi peçete zaten yine ıslak oldu. Kalemimizi şöyle peçetenin en köşesine, yani şu şekilde koyuyoruz ve onu sarıyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan başlayalım. Yetmezse içe doğru kıvırabilirsiniz. Şöyle yani şöyle bildiğimiz kıvırıyoruz. Kıvırıyoruz arkadaşlar. Şöyle kıvırıyorum ben. Şöyle aralarda boşluk kalmaması gerekiyor. Yani Arasında bol olmaması gerekiyor. İnce olması gerekiyor. Şöyle peçetemi, şöyle boş yeri de kalıyor. Orayı da ıslattıktan sonra peçetemizi sarabiliriz oraya. Ben şöyle peçetemi güzelce kalemime sarmış bulunmaktayım. Şöyle. Şimdi bunu siz suyun altına koyabilirsiniz. Dediğim gibi ben lavaboda da değilim. Kendi odamda olduğum için bir tas suya koymuştum. Şimdi şöyle peçetemi ıslatıyorum içine koyup. Şöyle. Aralarda da boşluk kalırsa onu içe doğru, ıslak olduğu için içe doğru şey yapabilirsiniz. Böyle. Hatta şey de yapabilirsiniz. Elinizi ıslatıp peçeteye koyabilirsiniz. Fakat ben öyle yapmayacağım. Ben resmen bandıracağım böyle. Şurasını ıslatmam gerek var. Islatayım şöyle. Evet, her tarafını ıslattım ve şu bol olduğu taraf var ya, bunu içeri doğru koyacağım. Yani içeri kıvıracağım. Şöyle sıkıyorum. İyice yapışsın diye sıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle sıkıyorum. İyice yapışsın. Her yerde su oldu bu arada. Siz her yerin su olmamasını istiyorsanız altına peçete koyup suyunuzu koyabilirsiniz. Ben şöyle şurası azıcık bol oldu ve onu yine ıslatıp içe doğru kıvırıyorum. Tamam, yine sıkıyorum iyice yapışsın diye. Ve çok güzel oldu bence, böyle bembeyaz, çok tatlı. Gerçekten çok pratik ve çok eğlenceli de oldu. Kolay da, çok kolay yani, herkesin yapabileceği bir şey. Bir de bunu e, şey de yapabilirsiniz. Alüminyum folyodan da yapabilirsiniz. Bizde olmadığı için, yani almayı unutmuşuz. Olmadığı için peçeteyle bir yapım varmış. Yani vardı. Ben bunu biliyordum. Dedim öyle çekeyim bari. Ve şöyle ıslattım. Ben bu çok ince olduğu için ben bunun üstüne bir kat daha sürmek istiyorum. Ve sıçtım. Of. Her şey kötü gitti. Ah. Hı. Tamam, peçetemi yine önüne koyuyorum. Ve bunu yine ben ıslatmışım ya. Of, zor zoruna zaten sıkmıştım. Neyse, her tarafını ıslatalım ve koyalım. Şimdi yine sıkıyorum suya koyduğum için. Şöyle sıkıyorum.
Tamamdır. Şimdi yine koydum. Ben bunu böyle iki, siz peçeteniz daha çok ince ise iki üç kat yapabilirsiniz. Ben iki kat yapacağım. Daha ince olursa yine üçüncü kata da geçerim. Şöyle yine sarıyoruz. Boşluk bırakmadan. Ama şuralarda boşluklar kalmış bulunmakta. O yüzden şöyle peçetemiz de tamamen ıslandı zaten. Islanmaya, ıslatmaya gerek yok. Bundan sonra da ıslatırız herhalde. Şöyle güzelce yine sardım arkadaşlar. Şöyle peçetemi yine bazı yerleri kuru. Mesela şurası kuru. Ve bunu yine batırıyorum. Sıkıyorum. Ve kapkalın oldu. Ben bundan sonra üç kat yapmam herhalde. Çünkü kapkalın oldu. Elimle de hissedebiliyorum kalın olduğunu. Şurasını. Bu arada şurası ucu, burası da köşesi şöyle zaten. Bulabilirsiniz herhalde. Islatıyorum. Sonra bunu biz kurutmaya bırakacağız. Kurudu mu da böyle iyice yapışacak içine ve çok güzel olacak. Bunun baya baya çok kuruması gerekmiyor. Baya baya çok kurursa arkadaşlar pe- peçete ondan ayrılır. Alüminyum folyo da kuru olduğu için onu daha çok çabuk yapabilir ve beklemeyebilirsiniz. Direkt çalışar, çalışar, çalışır. Bundan sonra bir tane daha video gelecek arkadaşlar. Bekleyin. Şöyle bastırıyorum. Ve tamamlandı. Şöyle nereye koyayım? Heh, masanın üstüne koydum onu. Şöyle bir tane peçete ayıralım. Şuraya koyalım yine. Bunu ben azıcık daha ıslatıp azıcık daha sıkacağım. İyice yapışsın diye. Mesela şuralar daha yapışmamış. Ve oralarını ıslatıp yapıştıracağım. Ay üstümde battı ya. Üstümde battı. Yeni giymiştim bunları ben. Altımda da bu arada tight var. Şöyle tight var. Siyah tight. Tamam, sıktık. Peçetemizin üstüne normal ortasına koyabilirsiniz. Ama benim masamın her yeri ıslak olduğu için öğret ay öğretmenim diyorum ya. Ay benim kafa iyice uçtu gitti ha. Neyse. Arkadaşlar ben yarın belki e, video atmayabilirim. Çünkü yarın e, işimiz var.
Yani nenemgilin oraya gideceğiz yarın. O yüzden video atmayabilirim. Nenemgilin orada İnternet var da nenemgilin orada da şey tabletimi götürmeyeceğim. Çünkü orada bir sürü çocuk olacak. Kırarlar diye götürmek istemiyorum oraya. Tamam. Şöyle bunu da kuruttuk. Şöyle şuraya koyalım. Buraya da koyduk. Şöyle şuraları hala açıksa siz ıslatıp yine sıkabilirsiniz. Benimki açılıyor. O yüzden hemen hemen ıslatıp sıkıp şey yapıyorum. Şöyle yapıştı. Tamamdır. Buraya koyuyorum. Bu burada böyle kurusun. Heh. Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda da yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.